Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Manchester United ve Galatasaray, Marc-Andre Ter Stegen transferi için devrede. Barcelona'dan ayrılık sinyalleri. Barcelona'da işler karışıyor. Katalan devinin tecrübeli kalecisi Marc-Andre Ter Stegen'in takımdan ayrılabileceği iddiaları futbol gündemini sarsarken yıldız file bekçisinin yeni durağının neresi olacağı büyük merak konusu oldu. Avrupa devleri Alman kalecinin durumu yakından takip ediyor. İngiltere'den Manchester United ve Türkiye'den Galatasaray, Ter Stegen için girişimlere başlamış durumda. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Manchester United, Andre Onana'nın sık sık yaptığı hatalar sonrasında yeni bir kaleci arayışına girdi. Bu arayış kapsamında en güçlü adaylardan biri ise Marc-Andre Ter Stegen. Team Talk'un haberine göre United yönetimi Ter Stegen'i ciddi şekilde değerlendiriyor ve yaz transfer dönemi için nabız yokluyor. Öte yandan İtalya'dan da Ter Stegen'e talip var. Mundo Deportivo'nun haberine göre AC Milan, Chelsea'ye transfer olması beklenen Mike Maignan'ın yerini Ter Stegen'le doldurmak istiyor. Ancak bu iddiaya Sport cephesinden temkinli bir yaklaşım geldi. Sport'a göre Milan yönetimi Serie A içinden daha uygun bir alternatif arıyor ve Roma'nın genç kalecisi Mile Svilar'ı transfer etmeyi düşünüyor. İspanyol basınındaki bu kararsızlıklar arasında Türk devi Galatasaray'da sessiz sedasız devreye girmiş durumda. Fotomaç'ın özel haberine göre sarı kırmızılı yönetim, efsane kaleci Fernando Muslera'nın yerine gelecek ismi belirlemek için çalışmalarını sürdürüyor ve Ter Stegen ismi ciddi şekilde gündemde. Galatasaray daha önce Barcelona'dan Inaki Pena'yı kiralamıştı ve iki kulüp arasında olumlu bir ilişki bulunuyor. Bu bağlamda Ter Stegen transferi hem sportif hem de diplomatik açıdan mümkün görünüyor. Üstelik Galatasaray, gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olmasıyla Alman kaleciyi ikna etme konusunda önemli bir koz elde etmiş durumda. Ancak elbette bu transfer kolay olmayacak. Ter Stegen'in hem maaş beklentisi hem de kariyer planlaması bu süreçte belirleyici olacak. 32 yaşındaki kaleci hala Avrupa'nın en üst düzey file bekçileri arasında gösteriliyor ve büyük kulüplerin radarında yer alıyor. Galatasaray yönetiminin bu konuda nasıl bir strateji izleyeceği ve Okan Buruk'un projeyi nasıl sunacağı merakla bekleniyor.
Sarı Kırmızılı camiada Muslera sonrası kaleyi kime teslim edeceği konusu büyük önem taşıyor. Taraftarlar uzun yıllar güven veren Muslera'nın ardından aynı istikrarı sürdürebilecek bir isim arıyor. Ter Stegen ismi bu açıdan heyecan yaratmış durumda. Şimdi gözler Galatasaray yönetiminde. Başkan Dursun Özbek ve Sportif AŞ yetkilileri Avrupa'nın dev kulüplerini geride bırakmak için ince eleyip sık dokuyacak. Eğer bu transfer gerçekleşirse sadece Türkiye'de değil, Avrupa futbolunda da büyük yankı uyandırması kaçınılmaz. Transfer döneminin en çarpıcı hamlelerinden biri olma potansiyeli taşıyan bu gelişme Galatasaray taraftarını şimdiden heyecanlandırmış durumda. Bakalım, sarı kırmızılı ekip Ter Stegen gibi dünya çapında bir kaleciyi kadrosuna katıp Şampiyonlar Ligi arenasında büyük hedeflere yelken açabilecek mi? Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Karim Benzema Galatasaray'ın radarında mı? Suudi Arabistan'da mutsuz olan yıldız golcü için sürpriz bir transfer ihtimali konuşuluyor. Al Ittihad forması giyen dünyaca ünlü Fransız forvet kulübünden ayrılmak istiyor ve yeni bir macera arayışında. Son gelen iddialara göre Galatasaray bu fırsatı değerlendirmek isteyen kulüplerden biri olabilir. Real Madrid'de efsaneleşen Ballon d'Or sahibi Benzema, geçtiğimiz yıl herkesi şaşırtarak Suudi Arabistan ekibi Al Ittihad'a transfer olmuştu. Jeddah ekibiyle astronomik bir maaş karşılığında anlaşan Fransız yıldız, beklentileri karşılayamayan bir sezonun ardından huzursuz. Özellikle son dönemde kulüp içindeki teknik ve idari sorunlar nedeniyle mutsuz olduğu konuşuluyor. İtalyan gazeteci Rudy Galetti'nin paylaştığı bilgiye göre, Benzema şu anda farklı kulüplerle temas halinde ve bu kulüplerden birinin Türkiye'den olduğu öne sürülüyor. Söz konusu takımın Galatasaray olabileceği iddiaları ise kısa sürede gündemin zirvesine yerleşti. Sarı Kırmızılıların bu transferi gerçekleştirmek için nabız yokladığı ve oyuncu cephesinden gelecek dönüşe göre resmi girişimlere başlayabileceği belirtiliyor. Galatasaray cephesinde bu iddialar şimdilik sessiz kalsa da kulüp kaynaklarına yakın çevreler, yönetimin forvet hattına yıldız bir isim katma hedefi doğrultusunda Benzema'yı ciddi şekilde değerlendirdiğini ifade ediyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da bu tarz bir yıldızın takıma katılması fikrine sıcak baktığı ve Benzema'nın tecrübesiyle hücum hattını çok daha etkili hale getirebileceğini düşündüğü konuşuluyor.
Benzema'nın Al Ittihad ile 2026'ya kadar sözleşmesi bulunuyor. Transfermarkt'a göre piyasa değeri yaklaşık 15 milyon euro olan yıldız futbolcunun transferi kolay görünmese de Galatasaray bu transfer için şartları zorlamaya hazır. İddialara göre Sarı Kırmızılılar 2 yıllık bir sözleşme ve oldukça cazip bir maaş teklifiyle yıldız golcüyü ikna etmeye çalışacak. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Galatasaray sadece Süper Lig'de değil, Avrupa arenasında da büyük bir ses getirmiş olacak. Taraftarlar sosyal medyada şimdiden bu iddiaları heyecanla tartışıyor. Benzema'nın Galatasaray forması giymesi kuşkusuz Türk futbolunun son yıllardaki en sansasyonel transferlerinden biri olur. Henüz resmi bir teklif ya da anlaşma olmasa da Galatasaray camiasında bu olasılık büyük bir beklenti yaratmış durumda. Taraftarlar kulübün bu adımı atmasını umutla bekliyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Galatasaray, Mauro Icardi ile birlikte Avrupa'nın en dikkat çeken forvet hatlarından birine sahip olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Benzema Galatasaray'a gelmeli mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.